Merhaba arkadaşlar. Bir karıştırma kabımıza önce peynirimizi, daha sonra da lorumuzu katıyoruz. Ve kekiğimizi böyle elimizin arasında un ufak ediyoruz. Ve bir havanda yeşil fıstığı eziyoruz. İsterseniz siz robotta da çekebilirsiniz yeşil fıstıkları. Ben böyle havanda olanını daha çok seviyorum. Evet, yeşil fıstığımızı ekleyelim. Sarımsağı, tuzu ve sonra en sonunda zeytinyağını ekleyip karıştıralım. Eğer kıvamına göre arkadaşlar zeytinyağını biraz da ekleyebilirsiniz. İsterseniz yağ istemiyorsanız yoğurt da ekleyebilirsiniz. Kıvamını böyle ekmeğe sürülebilir bir kıvama gelmesi için. Evet, bizim bu istediğimiz kıvam. Ve sonra tabağımızın üstüne böyle süsleyelim. Benim her zamanki gibi göl yaptım. Gene etrafına zeytinyağını aktarıp ortasına da biraz böyle ayırdığım yeşil fıstığı katıyorum. Evet, harika, nefis kahvaltılarda kullanabileceğiniz Girit ezmesi hazır. Yapacaklar afiyetler olsun. Beğenmeyi unutmayın lütfen.